Vergi politikaları. Görevde bulunduğumuz süre içerisinde en fazla önem verdiğimiz, en çok üzerinde durduğumuz politika alanlarımızdan birisi vergi oldu. İlk günden itibaren vergi sistemimiz içerisindeki aksaklıkları, verimsizlikleri, uyumsuzlukları, insanımızı zorlayan uygulamaları tespit ederek çok daha sade, şeffaf, anlaşılır ve uzlaşmacı bir vergi ekosistemi için çalışmalara başladık. Kayıt dışılığı azaltmak, mükellef memnuniyetini arttırmak, vergi adaletini sağlamak, dar gelirli vatandaşlarımızın ve reel sektörün vergi yükünü hafifletmek, pandemiden en çok etkilenen kesimlere nefes aldırmak, reel sektörün aşırı borçlanma sorununu çözmek ve öz kaynak birikimini desteklemek, borç yapılandırmalarını teşvik etmek, finansal piyasalarda karşılaşılan vergi uyumsuzluklarını gidermek ve vergilendirmeyi kurguladığımız finansal mimariye uyumlu hale getirmek amacıyla çok sayıda düzenleme hazırladık. Bunların tümünü birden devreye almak maalesef mümkün olmadı. Pandeminin bütçe dengeleri üzerine getirdiği yükü daha fazla arttırmamak yönündeki hassasiyetimiz nedeniyle bazı düzenlemelerin uygulanmasını ileri bir tarihe bıraktık. Şimdi spesifik konulara değinirsek, vergi düzenlemelerimizin en önemli hedeflerinden birisi kayıt dışılığın azaltılması ve mükelleflerin gönüllü vergi uyumunun artırılmasıydı. Bu çerçevede Vergi Denetim Kurumu'nun organizasyon yapısını ve bilgi işlem altyapısını baştan aşağı yeniledik. Yepyeni bir dijital takip sistemi oluşturduk. Atıl durumda bulunan tüm grup başkanlıklarını kapattık. Buralarda görev yapan vergi müfettişlerini kayıt dışı ekonominin yoğun olduğu yerlerde görevlendirdik. E-faturaların kullanım kapsamını genişlettik ve faturaların üzerindeki mal ve hizmet kodlarını tekilleştirdik. Böylece V D K'nın uzaktan izleme etkinliğini arttırarak mal ve fatura hareketlerinin uyumunu takip edebilir hale geldik ve naylon fatura kullanımını azalttık. Gelir vergisinde beyanname sisteminin kapsamını genişlettik. Vergi denetimlerini sıklaştırdık. Yerinde denetimlerin etkinliğini arttırmak amacıyla vergi denetim ekiplerine sektörel bazda bankacılık, finans, sigortacılık, akaryakıt, madencilik, telekomünikasyon, sağlık, bilişim gibi alanlarda ve kaçakçılık konularında eğitimleri vermeye başladık. Vergi incelemelerinde fonksiyonel ve sektörel uzmanlaşma modeli çalışmaları kapsamında Vergi Denetim Kurul Başkanlığı'na bağlı sektörel denetim daire başkanlıkları kurduk. Tüm bu reformların neticesinde yeni modelin tam olarak uygulamaya geçtiği iki bin yirmi yılında incelenen mükellef sayısı aynı kaldığı halde önerilen vergi tarhı iki buçuk kat artarak yirmi dört virgül dokuz milyar T L'ye yükseldi ve önerilen vergi cezaları yaklaşık iki kat artışla kırk virgül iki milyar T L seviyesine ulaştı.
Odaklandığımız bir diğer konu mükellef memnuniyetinin arttırılması oldu. Vergi dairelerimizde uyguladığımız anketler yoluyla mükellef memnuniyetini yakından izlemeye başladık ve alınan geri bildirimler çerçevesinde memnuniyeti arttırıcı tedbirler aldık. Uzlaşma ve dinlenme talebiyle ilgili süreçleri mükellef lehine yeniden kurguladık. Vergi iade taleplerinin hızlı bir şekilde yerine getirilmesi için adımlar attık. Mükelleflerimize yönelik dijital uygulamaların kapsamını genişlettik. Gerek vergi mükelleflerimizin işlemlerini kolaylaştıran, gerekse idarelerimizin kapasitesini arttıran elektronik belge uygulamalarını yaygınlaştırdık. E-fatura, e-arşiv, e-defter ve e-irsaliye kullanımını çok büyük bir oranda arttırarak milyarlarca adet belgenin elektronik ortamda düzenlenmesini, böylece kağıt, toner ve bunun gibi masrafların önemli derecede azaltılmasını sağladık. Defter beyan sistemi ile işletme hesabı, basit usul ve serbest meslek erbabı yaklaşık iki buçuk milyon mükellefimizin Gelir İdaresi Başkanlığı'nın geliştirdiği platform üzerinden defterlerini tamamen elektronik ortamda tutmasına imkan sağladık. Bu sayede kağıt ortamdaki defterlerin tasdik işlemleri için notere harç ve ücret ödenmesine gerek kalmadı. Mükelleflerimize İnternet Vergi Dairesi üzerinden günün her saatinde yüz altmıştan fazla işlemi yapabilme olanağı getirdik. Mobil uygulamalar yoluyla haklarında devam eden ve tamamlanmış vergi incelemelerini görüntüleme ve görüş bildirme imkanı sunduk. Ayrıca devam eden vergi incelemelerinin hangi aşamada olduğu bilgisiyle sisteme yüklenmiş olan inceleme tutanaklarını ve rapor özetlerini görüntüleme olanağı sağladık. İdare ve mükellefler arasında vergi ve cezalara ilişkin olarak ortaya çıkan ihtilafların yargı aşamasında da mükelleflerin tercihlerine bağlı olarak sonlandırılması, yargı mercilerinin iş yüklerinin azaltılmasıyla uyuşmazlık konusu vergi ve cezaların tahsilinin sağlanması amacıyla kanun yolundan vazgeçme müessesesini ihdas ettik. Bütçe gelirlerini arttırıcı ve bu şekilde bütçe dengesini güçlendirici bazı yeni vergi uygulamalarını devreye aldık. Bu uygulamalarda temel yaklaşımımız çoktan çok, azdan az vergi almak, yani vergi adaletini sağlamak ve gelir dağılımı dengesini güçlendirmek oldu. Bu çerçevede gelir vergisine yüzde kırklık bir üst dilim ekledik. Yıllık toplam ücretin altı yüz elli bin liranın üzerinde kalan kısmı için bu oranı uygulamaya başladık. Ayrıca değerli konut vergisini devreye aldık. Taşınmazlar üzerinden alınan vergiler, mükellef davranışı ve ekonomik aktivite üzerindeki bozucu etkisi en düşük düzeyde olan vergi türü olduğu için bu vergiyi tercih ettik ve kapsamı ödeme kapasitesi en yüksek olan kesimle sınırladık.
Yüksek gelir gruplarından ve değerli konut sahiplerinden alınan yeni vergileri ve kayıt dışılığın azaltılmasıyla oluşturulacak ek kaynağı kullanarak dar gelirli vatandaşlarımıza ve reel sektöre destek olacak bir dizi vergi indirimi yapmayı planladık. Pandemi döneminde bu indirimlerin hepsini devreye almak mümkün olmadı. Ancak normalleşme safhasına geçildiğinde tekrar gündeme getirilmelerinde önemli faydalar olduğuna inanıyorum. Bireyler için iki temel vergi kolaylığı çalışmasını tamamlamıştık. Bunlardan birincisi, dar gelirli vatandaşlarımızın yaşam standartlarını yükseltmek ve kayıt dışı istihdamı azaltmak amacıyla asgari ücretten vergi alınmamasıydı. İkincisi, vatandaşlarımızın gıda harcamalarını azaltmak ve geçim koşullarını iyileştirmek amacıyla yumurta, süt, ekmek gibi temel bazı gıda maddelerine uygulanan K D V oranlarının yüzde bire indirilmesiydi. Benzer şekilde reel sektörün üzerindeki vergi yükünü hafifletmek, yatırım, üretim ve istihdama daha fazla destek amacıyla kurumlar vergisi oranını kademeli olarak yüzde on beşe kadar indirmeyi, yıllık cirosu on milyon T L'nin altında olan işletmeler için bu oranı yüzde on olarak uygulamayı tasarlamıştık. Burada kısaca da olsa pandemi dönemindeki vergi uygulamalarında bir parantez açmak isterim. Biliyorsunuz, pandemiden etkilenen kesimlere geniş kapsamlı vergi ertelemeleri ve bir takım vergi indirimleri yoluyla rahat bir nefes aldırdık. Örneğin pandemiden doğrudan etkilenen mükelleflerin muhtasar ve K D V ödemelerini erteledik. Vergi ve S G K prim borçları dahil kamuya olan borçlarını yapılandırarak on sekiz taksitle ödenmesinin yolunu açtık. Peşin ödeme yapanlara faiz indirimi imkanı getirdik. İş yeri kira stopajını yüzde yirmiden yüzde ona indirdik. Yolcu taşımacılığı, düğün, nikah organizasyonu, konut bakım onarımı, tamir, kuru temizleme, terzilik gibi esnaf hizmetlerinde K D V'yi yüzde on sekizden yüzde sekize indirdik. Ayrıca K D V oranı yüzde sekiz olan konaklama ve yeme içme hizmetlerinde ve sinema, tiyatro, müze giriş ücreti gibi kültürel faaliyetlerde K D V'yi yüzde bire indirdik. Konaklama vergisi uygulamasını iki bin yirmi bir yılı Ocak ayına kadar erteledik. Tüm bu destekler sayesinde reel sektörümüzün yaşadığı mali zorluklara devlet olarak elimizdeki imkanlar çerçevesinde en geniş desteği sağlamış olduk. Şimdi yapısal düzenlemelere tekrar geri dönersek. Reel sektörümüzün en önemli mali sorunlarından birisi biliyorsunuz aşırı kaldıraç kullanımı ve yetersiz öz kaynak birikimi.
Bu sorunun çözümüne yönelik olarak da dört temel unsurdan oluşan bir reform paketi hazırlamıştık. Birincisi, A B D ve A B D olduğu gibi firmaların kurumlar vergisi matrahından indirebildikleri faiz ve diğer finansman giderlerinin kademeli olarak azaltılması. İkincisi, nakit sermaye artırımında faiz indirimi uygulamasındaki oranın yüzde elliden yüzde yetmiş beşe çıkarılması ve indirim tutarının ana parayla sınırlandırılması. Üçüncüsü, temettü stopajı üzerindeki vergi yükünün azaltılması. Dördüncüsü, halka açıklık oranını birincil ya da ikincil halka arzlar yoluyla yüzde yirminin üzerinde arttıran firmalara beş yıl boyunca yüzde iki kurumlar vergisi indirimi ve yüzde beş temettü stopajı indirimi sağlanması. Az önce sözünü ettiğim kurumlar vergisi indirimi de borcun öz kaynağa göre vergi avantajını aşağı çeken, böylece borca dayalı bir finansman yapısının cazibesini azaltan bir unsur. Şirketler kesimi için kurguladığımız, çalışan verimliliğini arttırmaya yönelik bir diğer düzenleme, çalışanlarına hisse dağıtmak amacıyla hisse geri alım yapan firmalara vergi kolaylığı sağlanmasıydı. Bu konuda S P K ve G İ B oldukça yol almıştı. Uygulamanın yakın gelecekte devreye girebileceğini tahmin ediyorum. Bunlara ilave olarak biliyorsunuz iki bin on dokuzun yaz aylarında banka borç yapılandırmalarını teşvik etmek ve reel sektörü mali olarak rahatlatmak amacıyla bir yasal düzenleme yaptık ve yeniden yapılandırma kapsamında yapılacak işlemlerle hazırlanacak belgelere damga vergisi, kaynak kullanımı destekleme fonu, banka ve sigorta muameleleri vergisi ve diğer resim ve harçlardan muaf olmak da dahil olmak üzere birçok vergi istisnası getirdik. Finansal piyasalara yönelik olarak da mini bir reform paketini iki bin yirminin Eylül ayından itibaren kademeli olarak devreye almaya başlamıştık. Bu kapsamda finansal ürün ve hizmetlerle ilgili vergi belirsizliklerinin giderilmesi, ürünler arası vergi uyumsuzluklarının ve vergi arbitrajının ortadan kaldırılması, borsa yatırım fonları üzerindeki B S M V yükünün sıfırlanması, beş yıldan uzun süre elde tutulan gayrimenkul yatırım fonu ve girişim sermayesi yatırım fonu katılım paylarıyla gayrimenkul sertifikalarından alınan stopajın sıfırlanması gibi adımlar yer almaktaydı.